Selamünaleyküm dostlar. Herkese hayırlı geceler. Şöyle sizlere paylaşayım. Saatimiz on bir buçuğa geliyor ve neredeyse bu araçla haftalardır uğraşıyoruz, emek verdik, motorunu toparladık. Kanalımızda izleyenler, takip edenler bilir. Neredeyse üç dört partilik videosu var. Belki beş. Bu altı yedi olabilir. Ve hala mücadeleye devam ediyoruz. Bakın aracımı şöyle sizlere paylaşayım. Yıkanmış, temizlenmiş, her şey dört dörtlük ve teslime hazır bir araç. Ve bugün testimizi yaptık son olarak. Turbo ile ilgili problem vardı. Bir türlü teste çıkamamıştık. Onu çözdük. Fakat bugün teste çıktık, sıkıştırdık, geldik. Maalesef bu aracın karteline yine su girişi oluyor ve su damlıyor. İlk önce videoya geçmeden önce buradan Antalya Manavgat Sanayi'de Hüseyin ustamıza, Oto Audi'ye selamlarımı, saygılarımı, hürmetlerimi iletiyorum. Allah razı olsun. Bu saatte bizleri yalnız bırakmayıp bizlere destek olduğu için Rabbim işini gücünü rast getirsin. Normal şartlarda internet üzerinden tanıştığımız ustamız bizleri bir ara aramıştı. Golf yedi videosuyla alakalı. Kendisi de bayağı bir başı yanmış. Yani dili yanmış daha doğrusu. Başı ağrımış. O yüzden bizlere birkaç konuda destek olmuştu Golf yedi ile alakalı. Ustam, e, bunun motoruyla ilgili ben problem yaşadım başka bir markada ve en son sandık almak zorunda kaldım. Sizin de bilginiz olsun diye bizleri uyarmıştı. Allah razı olsun. Çok iyi bir insan. Normal şartlarda oturup bir çay içmişliğimiz vesaire yok ama işte, e, Allah herkesin gönlüne göre veriyor arkadaşlar. Bugün bu araçla yol testinden geldim. Saat yedi civarıydı ve suyun eksildiğini fark ettim. Birkaç kez eksilmişti. E, tamamlamıştım dedim herhalde havasını vesaire alıyor. Sonrasında akşamüstü geldiğimde basınç cihazı şurada arkadaşlar, paylaşayım. Bağladım ve bekledim. Yaklaşık yarım saat bekledim. Sonrasında baktım düşmeye başlıyor. Tabii bu esnada aracın yağını bir kaba aldım. Arkadaşlar lütfen sizden ricam dinleyin. Çünkü ee, çok ibretlik bir olay aslında. Bakın yağı kaba aldım ve tavayı koydum altına. Su şıp şıp kartelden damlamaya başladı. Ve benim tabii ki psikoloji alt üst oldu. Elim ayağım böyle boşaldı. Yani ne yapacağımı bilmiyorum. O kadar emek var, o kadar işlem var, maliyet var, zaman var. Arkadaşlar personel olarak az kişiyiz. Ee, neredeyse tek başıma mücadele ediyorum. O yüzden benim bir araçla bir daha uğraşmam benden çok zaman alıyor ve beni çok mağdur ediyor. Ee, sonuçta bu iş yapılacak. Bugün olmazsa yarın. Lakin bekleyen işler var, toparlanması gereken işler var. Ee, adam yani daha doğrusu özür dilerim, müşteri bir yağ bakımına gelecek ve bizim işimiz, yetiştirmemiz gereken işlerimiz var. Mücadele veriyoruz. Ee, ona da vakit ayırmamız lazım. Ee, bir şekilde işin içinden çıkmamız gerekiyor. Ha diyeceksiniz ki ya ustam Eleman niye yok, niye almıyorsun? Arkadaşlar uzun hikaye. Şöyle, e, bizim çalışma prensibimiz biraz farklı. E, dolayısıyla bizim burada çalışacak adam gerçekten sabırlı bir insan olması lazım. Yani şöyle örnek vereyim. Yani atıyorum buradan cıvatayı söktüğümüzde bu cıvatayı örnek veriyorum. Misal temizlenmesi lazım, takılması lazım. Ama alışmış bir kalıp var. Ve dolayısıyla alışmış bir kalıp buraya ayak uydurması en az altı yedi ay oluyor ve dayanamıyor veya sıkılıyor. Ya da bize denk gelmiyor. Çünkü ben daha önceki serviste atölye şefliği yaptığım yerde yaklaşık yirmi beş kişilik ve gerçekten ekibim çok güzeldi. Güzel de iş yapıyorduk ve herkes de dört dörtlük işine sahip çıkıyordu. Tabii işte bu işler nasip kısmet arkadaşlar. Konuyu dağıtmayayım. Dolayısıyla bizim bir işle uğraşmamız bize gerçekten çok etkisi oluyor. Diğer işler bekliyor. Bakın orada aracımız var, kapıda aracımız var. Hamdolsun elimizden geldiği kadar müşterileri mağdur etmemek için mücadele veriyoruz ve bu aracımızda da ben yol testinden geldiğimde baktım. Kartelden antifriz akmaya başladı. Ve tabi bayağı bir kötü oldum. Karteli şöyle sizlere paylaşayım. İçinde antifriz var. Ee, bu kadar antifriz yok tabi. Ben bunu kova yerine koymuştum. Ee, basınç yaptığımız antifriz buranın içine akıyor. Ve hala şu an damlıyor. Bakın bu saatte Hüseyin ustamız bizleri yalnız bırakmadı. Kendisini aradım. Biraz soluklandım. Dedim ustam, e, hani Nasrettin Hoca'nın bir deyimi var ya arkadaşlar. Bana eşekten düşeni getirin, benim halimden o anlar diye. Aynı şekilde ustamızı aradım. Dedim ustam böyle böyle. E, bahsettiğimiz problemler başıma gelmeye başladı. Haberin olsun. O da dedi ki ya çok üzüldüm ustam, geçmiş olsun. Eee... Böyle şeylerin gelmesi doğal ama arkadaşlar yani ee, bu kadar emekten, bu kadar e, yaptığımız işlemden sonra böyle bir şeyin yaşanması beni çok üzdü. Çok şükür sorunu çözdük. Fazla uzatmayacağım çünkü saat ilerliyor. Ben de yoruldum arkadaşlar. Şu an e, yaklaşık yarım saat kadar önceye kadar eve gidesim bile yoktu. Oturuyordum, kendi kendime düşünüyordum ne olacak, ne bitecek diye. Yine mi sökeceğiz, yine mi dağıtacağız, blok mudur, silindir kapağı mıdır? Normal şartlarda testten geçen bir motor. Hiçbir şekilde problem yok, kaçak yok. Testler başarılı. Fakat Hüseyin ustamız bizi Golf yedide uyardığı gibi bunda da uyarmıştı. Ustam ben üç kez teste yolladım. Üçünde de başarısız oldu. üç kez bir motoru söktüm, geri taktım, söktüm geri, en son yıldım dedi. Arkadaşlar burada mağdur olan bizler ve müşteriler. Yani bugün bakın net söylüyorum, belki bizi izleyenler vardır, alınmasın. Bugün enjektörcüsü olsun, turbocusu olsun, işte rektifiyecisi olsun, yapıyor, geçiyor, keyfine bakıyor. Bakın bu saat olmuş, ben uğraşıyorum. İşte atıyorum müşterimizi aradım, onun da morali bozuldu. O düşünüyor, taşınıyor. Yani olan hep bize oluyor maalesef. Yani vardır bunda da bir hayır, bir şey diyemiyorum. Çünkü e, kelimelerin bittiği son noktadayız. Kameramı vesaire hazırladım. Bayağı bir uğraştım.
Sonunda çözdük. Şimdi şu tapayı ilk önce paylaşayım. Ve Hüseyin ustamıza durumu izah ettim. Dedim ustam kartelin altından geliyor su kaçağı şu bölümden bakın. Ben bunu rektifiyeciye dahi söyledim arkadaşlar. Dedim ki bu aracın su kaçağı yoğun. Yani üstten bastığınız zaman buralardan geliyor. Fakat kendisi de sonuçta yani ona da bir şey diyemiyorum. Teste yollanmış, testten geçmiş bir gün kaldı bu motor. Müşterimize de paylaştım testin sonucunu. Testin videosunu daha doğrusu. Ve e, arkadaşlar testten başarılı bir şekilde geçti. Bir gün kaldı, o kadar basınç gördü. Lakin e, motorun ısınıp soğuması gerekiyormuş bence. Yani bilemiyorum çünkü her zaman başımıza gelen bir olay değil. Aslında şunu da belirteyim. Ben çok rektifiyeci, yani motor revizyonuna daha doğrusu giren bir usta değilim. Daha önceki videolarda hep tepki alıyorduk. Ustam motor niye yapmıyorsun? Motor niye yapmıyorsun? Arkadaşlar motor işleri böyle maalesef. İki haftadır uğraşıyorum. Bakın bu saat olmuş, dinlenmem gerekiyor. Yine biz uğraşıyoruz. Bu bizim işimiz, ekmeğimiz, gocunmuyorum ama arkadaşlar insan bir yerden sonra bıkıyor artık. Yani şöyle bu sıkıntılardan dolayı. Benimle bir alakası yok. Müşteriyle de bir alakası yok. Bizler söküyoruz, toparlıyoruz, takıyoruz. Lakin yine uğraşan biz oluyoruz maalesef. Ve Hüseyin ustamıza paylaştım. Dedim böyle böyle yukarıdan basıyoruz, buradan geliyor. Bir kamera salalım dedi. Bir bakalım seninle beraber. Arkadaşlar buradan kameraya saldığımızda kameram da burada bakın. Hazır teçhizat. Kamera da burada. Salıyoruz ve maalesef ilerlemiyor. Sonunda çözdük. Şöyle hemen paylaşayım. Biraz uzattım ama arkadaşlar e, dertleşecek bir sizler varsınız. Sizlere anlatıyorum. Çünkü e, biz bir aileyiz arkadaşlar. Ve gerçekten bizi takip eden çok iyi insanlar var ve sizlerle çalıştığım için sizler de çalışıyoruz daha doğrusu. Çünkü her yaptığımız işi sizlere paylaşıyoruz. O yüzden mutluyum ve gururluyum. İyi ki varsınız. Bunu da belirteyim. Çünkü çok iyi yorumlar alıyorum. Çok iyi dualar alıyorum. Allah razı olsun herkesten. Arkadaşlar tapamızı söktük. Şöyle gelişti olay. Şunu da paylaşayım. Ben bu videoyu attığımda, buradan geldiğini attığımda Hüseyin Ustam'ın bir grubu varmış. Volkswagen'le ilgili ustalar grubu vesaire. Kendisi bu videoyu atıyor ve orada birinin başına gelmiş. Daha önce motor revizyonu yapılmış fakat randıman alınmamış ve buradan yine aynı şekilde turbonun geri dönüşünün olduğu yerden sızıntı varmış ve tapayı söktük. Bakın net bir şekilde paylaşacağım. Sevindim bir yandan da çünkü gördük. Çünkü göremesek blok vesaire bir sürü işe girecektik. Bakın ben şurayı sizlere paylaşmam gerekiyor. Nereden paylaşırım? Şöyle bakın. Arkadaşlar olayımız bu. Kaçağımız bu, çatlağımız bu. Lakin bu çatlağı yine söksek, yine yollasak yine görünmez. Çünkü silindir kapağın e, çalışması gerekiyor. Bir ikincisi saplama orada sabit kalması gerekiyor. Bakın burayı bir temizleyeyim. Bir saniye hemen.
Temizledim. Bakın kuruyacak orası. Hemen dikkatli bir şekilde, pardon, bakın arkadaşlar. Baloncuk baloncuk gördüğünüz gibi bloktan antifriz çıkıyor. Buradan da kartele karışıyor. Bunu ben söktüğümde de rektefiye yolladığım, yolladığımda da paylaştım ama bu kadar açmamıştık. Yani bu tapayı açmamıştık ki zaten testten bir şeyler çıkacağını bekliyordum. Ama hiçbir şey çıkmadı. Beni biraz e, üzüntüye soktu. Ya riske girecek miyiz, girmeyecek miyiz? Bir şey olacak mı, olmayacak mı? Aslında müşterimize de şunu belirttim. Abi bu motorlarda bazı problemler oluyor ve testten net bir sonuç bazen alamıyor biliyoruz. Bilgin olsun. E, gönül ister sandık takalım dedik ama e, maliyetler maalesef olmuyor. Herkesin hesabı uyumuyor arkadaşlar. Ve müşterimiz de yapalım dedi ustam. Testten de bir şey çıkmamışsa toparlayalım. Ki zaten videoyu izlediğinizde anlayacaksınız ne kadar uğraştığımız, emek verdiğimizi. Maalesef burada böyle bir sızıntı meydana geldi. Gördüğünüz gibi blokta baloncuk baloncuk çatlak. Buradan antifriz resmen şu an akıyor. Yukarıda basınç var çünkü. Ve ne yapacağız bilmiyorum. Biraz düşünmem gerekiyor. Buraya bir kaynak işlemi yaptırabiliriz arkadaşlar. Motoru yere indirip veya burada bir çözümüne bakmam gerekiyor. Sizlere de paylaşmak istedim. Bu kadar ciddi durum. Gördüğünüz gibi bloğun, civatanın olduğu yer diyeceğim. Orası değil arkadaşlar. Biraz altta kalıyor burası. Buradan bir kaynak işlemi yaparsak gayet başarılı olur ve tek noktamız da burası. Ee, ilk söktüğümde de buradan geliyordu. Yani uzun lafın kısası yine uğraşan bizleriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İnşallah maliyetsiz ve sorunsuz bir şekilde hallederiz ve müşterime teslim ederim. Gerçekten kendisi de çok iyi bir insan. Yani Allah razı olsun, bizlere hiç sıkıntı yapmadı. Ne zaman konusunda ne ödeme konusunda vesaire. Ee, arkadaşlar bunu belirteyim. Çoğu insan işi bitirmeden ödeme yapmaz mesela, örnek veriyorum ki biz zaten almıyoruz kolay kolay. İlk önce işi bitirelim, iş sağlam olsun, temiz olsun, sonrasında bakarız diyoruz. Çünkü önemli olan işi çözmek. Müşterimiz daha işe başlamadan ödemeyi yolladı. Kendisine de söyledim, abi gerek yok olsun ustam dedi. Sonra yine ödeyeceğim sonuçta. Şimdilik sana yollayayım dedi. Allah razı olsun. Hüseyin ustama da çok teşekkür ederim. Rabbim gönlüne göre versin. Yani bunları söylemek gerekiyor arkadaşlar. Paylaşmak gerekiyor. Ee, hiçbir zaman yaptığımız işlerin e, bize zarar yok, faydası var. Ne yaparsan, hani ne demişler, ne ekersen onu biçersin. O yüzden şu an bu geceyi mutlu bir şekilde kapatıyorum. He, niye mutlusun diyeceksiniz. Belki öyle yorum yazanlar olabilir. Onu da paylaşayım. Arkadaşlar motoru bir daha indirip bir şey çıkmadan kumar oynamaktansa bu şekilde tespit etmek gayet güzel ve sevindirici. Çok şükür hallettik. Emeğe geçen ustamızdan da Allah razı olsun. Müşterimize de yollayacağım zaten videoyu. Kendisi de en azından olayı görmüş olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu detaylı bir şekilde izlemeyi unutmayın. Bir sürü aşama yaptık. Bakalım yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.